Şimdi tanjantla ilgili bir soru çözeceğim. Squeeze teoremini kullanarak. İlk videoda sinüs ve kosinüs odaklıydım genel olarak bence. Burada biraz daha tanjant ya da kotanjant da aynı mantıkla çözülüyor zaten. Neyse, soruya başlayalım. Bize limit x sonsuza giderken tan üzeri eksi 1x bölü x eşittir 0 olduğunu squeeze teoremi ile ispatla göster demiş. Hangi yöntemi yapacağımızı zaten direkt söylüyor. İşimiz kolay yani. Sadece burada sıkıştırma teoremini kullanacağız. Tanjant eksi 1 yani arc tanjant nerede tanımlı? Nerede sonuç üretebiliyor? Sadece birinci ve dördüncü bölgede değil mi birim çemberde? Peki burada zaten tanjant artı ama burada eksi değil mi? Burada zaten birim çemberin şurasında yani birinci bölgesinde bütün elemanlarımız artıda. Şimdi biz sinüs ve kosinüste ne yapıyorduk? Eksi 1 ve 1 aralığına bize verilen fonksiyonu aslında sıkıştırıyorduk değil mi? Burada da tanjantın değer sonuç üretebildiği yerlere göre tanjantı sıkıştıracağız. Bu da ne? Pi bölü 2, burası eksi pi bölü 2. Sıkıştırdık böyle eksi pi bölü 2 ve pi bölü 2 arasında arc tanjantı sıkıştırdık. Şimdi arc tanjantı sıkıştırmak bizim aslında adım birimizdir. Çünkü bize soruda bu verilmedi. Bize soruda bölü x'li hali verildi. O zaman soruda verilen hale dönüştürmeye başlıyoruz. Ne yapacağız? Çok basit. Her tarafı aslında x'e böleceğiz sadece değil mi? Ne oldu burası? Eksi pi bölü 2x, burası bölü x, burası da pi bölü 2x oldu. Şimdi sandviç teoremi gereğince bize verilen sınırları götürülen limit değerince bakmamız gerekiyordu. Yani limit x sonsuza giderken eksi pi bölü 2x'e bakacağız ve limit x sonsuza giderken pi bölü 2x'e bakacağız. Buralara ve buralara bakacağız. Her ikisi de aslında limit kuralları gereğince paydanın derecesi daha büyük olduğu için her ikisi de sıfır gelecek değil mi? Çok basit yani şu an. Bu soru o kadar basit ki. Zaten biz aslında ispatlayın demiş. Ne bekliyorduk ki zaten basit olacaktı. Bize verilen iki sınır da sıfıra eşit olduğu için, birbirlerine eşit olduğu için öncelikle mesela sınavda şöyle bir şey yazabilirsiniz. Bu ikisi birbirine eşit olduğu için sandviç teoremiyle çözülebilir. Gerçi çok da gerek yok zaten sandviç teoremiyle gösterin demiş. Neyse, bu ikisi birbirine eşit olduğu için sandviç teoremiyle yani squeeze teoremle, sıkıştırma teoremiyle çözebilirsiniz. Ve bu ikisi birbirine eşit olduğundan ve ikisi de sıfıra eşit olduğu için bize soruda verilen bu arc tangent bölü x değerimiz de aslında sıfıra eşit olacaktır. Çünkü sandviç teoremi bize ne diyordu? Bize verilen iki değer, iki sıkıştırılan değer ortadaki değere eşitse, yani konuşamadım. Bu ikisi birbirlerine eşitse ortadaki sıkıştırılan değer de mecburen ona eşit olmak zorundadır diyordu. Bu kadar. Sanırım sandviç teoremiyle ilgili başka soru çözmem. Zaten hani sorular ya trigonometrik ya normal bizim bildiğimiz hani x'li falan basit sorular ya da işte signumlu falan oluyor. Onu da çözdüm zaten. Kanala yüklerim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.